Merhabalar dostlar, arkadaşlar dört üyemin istediği toplam altı tane hissenin teknik analizini yapacağız. Siz de arkadaşlar tabii ki hisselerinizi istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse şeklinde olan paketleri isterseniz tabii ki buradan değerlendirme yaparız veya TikTok'tan profil sayfamdan abone kısmından arkadaşlar ilgili planlara bakarsanız ona göre hisselerinizi değerlendirebiliriz. Bu arada yarın pazar günü saat on otuzda yeni portföyümü hazırlayacağım arkadaşlar. Onu on otuzda izleyebilirsiniz. Tabii ki destek üç ve üzeri olan arkadaşlar izleyecek. Geçen haftaki listede maşallah gayet de güzel. İlk beş günde arkadaşlar borsanın yaklaşık on üç katı bir değerlendirme getirdi en yüksek değerine göre. Bakalım bu hafta neler olacak yeni listemiz. Tabii o bir listede devam ediyor. Onu söyleyeyim. Toplam listelerin ömrü üç hafta. Dedikten sonra hemen Sasa'dan başlayalım. Şimdi arkadaşlar Sasa'da bakın şu aşamada Bollinger Bandı'nın orta noktasından yirmi günlük hareketli ortalamaya yaklaşmış. Değeri kaç lira bunun? dört lira otuz üç kuruş olarak karşımızda. dört lira otuz üç kuruşun altına inerse ufak ufak sıkıntı olma ihtimali olabilir ama arkadaşlar onun altında bizi aşağıda elli günlük destek bekler. üç lira altmış iki kuruş. Bu bizim arkadaşlar hareketli ortalama desteklerimiz. Bunu belirtelim. Şimdi fiyat desteğimize baktığımız zaman da aşağıda hemen söyleyeyim. Fiyat desteğimize yaklaşık üç lira doksan kuruş. Yani şuradaki arkadaşlar daha önce tepki aldığı nokta. Şimdi buradan şunu söylemek gerekiyor. Hisse bir defa yükseliş trendini arkadaşlar zirve noktalar üzerine bakın. Şuradaki zirve noktaların üzerinde hani benim kanaatim kısmen olumlu arkadaşlar. Tabi bu benim kendi görüşüm ama hani yüzde yüz olacak mı? yüzde yüz olma tabii ki arkadaşlar müneccim değiliz. Bakın şuradan baktığımız zaman tepe noktası itibariyle arkadaşlar şu anda destek noktasına yaklaşıyor. yirmi günlük hareketli ortalama destek noktasına yaklaşıyor. Burası sağlam bir destek bölgesi gözüküyor. Yani dört otuz üç civarı arkadaşlar ve dört kırk yedi arası sağlam destek gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman tabii dört kırk üçe düşmüş. Artık buradan belli bir süre arkadaşlar dayanıp eğer çok fazla aşağı inmesi, az önce bahsettiğimiz elli günlük hareketli ortalamanın altına yani üzerine gelmese o da kaç lira? üç lira altmış iki kuruş. Arkadaşlar büyük ihtimalle yukarı yönlü hareket biraz daha kalıcı olma şansı olabilir. Bundan neden söyleme gereği hissediyorum arkadaşlar. Bakın bu da şuradaki hacimden fiyat yükselirken ciddi bir hacim artışı oldu. Bunun tabii bir real, realizasyon olması gerekiyordu ve şu anda o realize gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Hissenin döndüğü noktada arkadaşlar enteresandır. Bakın şurada şu bölge var ya, yataylık bölgesinin üst tarafı arkadaşlar. Yani şurası hemen hemen şu bölgeyi kastediyorum. Hisse hemen hemen buraya yaklaşırken arkadaşlar şu bölge alt ve üst bölgeye şu bölgede yaklaşırsa, yaklaştığı zaman arkadaşlar şu bölgeden bir tepki hareketi düzeltme aşağı almış gibi gözüküyor. Hissenin gözü benim anladığım kadarıyla altı lira on kuruşun üzerine arkadaşlar, ya da altı lira sıfır üç kuruşun üzerine atmakta gibi gözüküyor. Yani inşallah olur arkadaşlar ama dediğim gibi aşağıdaki elli günlük hareket ortalamayı üç lira altmış kuruş aşağı kırarsa biraz can yakabilir ama benim böyle bir ihtimal az olduğunu söyleyebilirim. Hiç olmaz demiyorum, altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. İhtimaller değerlendiriyorum sadece. Genel görüntü bunlar arkadaşlar, biraz olumlu düşünüyorum açıkçası. Bu benim kendi düşüncem, kendi risklerime göre.
Ve gelelim I C U X'a baktığımız zaman arkadaşlar I C U X'ta da bakın yukarı doğru hızlı bir çıkış yaptı. Gayet güzel. Hacim zaten artmıştı şu bölgede. Şimdi hissede arkadaşlar bakalım şöyle R S I'ye da bakalım. elli günlük hareketli R S I'de arkadaşlar bir hafiften bir pozitif uyumsuzluk var. Çok az bir şey. Hatta saatliğine bakalım. Saatlikte bir pozitif uyumsuzluk var mı diye bakmaya çalışacağım. I C U X'ta arkadaşlar saatlikte evet bir pozitif uyumsuzluk var. Ama dipler yukarı doğru giderken arkadaşlar fiyat aşağı doğru gitmiş. Burada hafiften bir pozitif uyumsuzluk olabilir. Şimdi burada bakın Bollinger Bandı'nda bir daralma olmuş. Bu daralma bir tepki hareketi doğuracaktır diye düşünüyorum ben ama şimdi tepki hareketi arkadaşlar yönünü tayin etmek zor Bollinger Bantlarında. Yani yukarıda aşağıda sert yönlü bir hareket yapabiliyor ama bakın geçmişte bu daralmalarda nasıl bir hareket yapmış arkadaşlar, bunu kendiniz de görün. Bakın şurada bir daralma yapmış Bollinger Bandı. Mavi bulutu kastediyorum. Hemen şuradan fiyatı gizleyelim. Şu bulutlanmaya bakın burada da bir daralma var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu daralmalarda sonuçta neler olmuş bakın. Bu daralmalarda fiyat yukarı çıkmış. Bu daralmada fiyat yukarı çıkmış. Şimdi bunun için arkadaşlar fiyat yukarı çıkar mı hep beraber göreceğiz. Bunu söylemekte fayda var diyelim. Ve şimdi bir de bakalım arkadaşlar şöyle hafiften bir trend olarak baktığımız zaman da arkadaşlar bakın kendinize kısmen görebiliyorsunuz. Şu bölge için konuşuyorum yine. Hissede arkadaşlar şöyle bir hemen bir daha bakalım. Evet şöyle bir arkadaşlar aşağı doğru hafiften kırmış gibi gözüküyor. Şimdi üzerine atması gerekiyor şu yeşil trend çizgisinin. Yani açıkçası arkadaşlar bir hareket bekleniyor. Yukarı veya aşağı sert bir hareket bekleniyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. üç otuz sekizin altına kırarsa aşağıda bizi destek olarak iki yetmiş dört bekliyor. Yukarıda da arkadaşlar eğer ki yirmi günlük hareketli ortalama üç altmış beşin üzerine atarsa hızlı bir şekilde hacimli bir şekilde dört kırkların ve üstünü görme ihtimalimiz oldukça fazla diye düşünüyorum. Ha şu aşama arkadaşlar trendi bozduğuna dair en azından şöyle diyeyim üç aylık trendi bozduğuna dair ciddi bir emare şu aşamada yok. E, fiyat düşerken hacmin düşmesi de hissenin pek de böyle e, satılmak istemediği imajını doğuruyor. Onu da söyleyelim. Ve bakalım Coca-Cola'ya. Coca-Cola'da ne duruyor? Coca-Cola'ya baktığımız zaman arkadaşlar hisse aşağı doğru lambır lambır gidiyor. Hissede bir düzelme belirtisi şu aşamada yok. Şöyle bir elli günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamaya bakalım. Hisseler arkadaşlar bir düşüş trendi belirgin bir şekilde belli. Bakın elli günlük hareketli ortalamamız aşağıda, iki yüz günlük hareketli ortalamamız yukarıda. Hisse şu an iki yüzlük günlük hareketli ortalamayı geçmekte zorlanıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi buradan baktığımız zaman yani hissenin yükseliş trendleri oluşabilmesi için iki yüz günlük hareketli ortalamasını geçmesi lazım ki onun da bugünlük değeri arkadaşlar baktığımız zaman hemen kaç liraymış? kırk dokuz lira doksan beş kuruş olarak karşımıza çıkıyor. kırk dokuz lira doksan beş kuruşun üzerine atamadığı sürece yani çok da bir şey beklememek lazım diye düşünüyorum. iki yüz günlük hareketli ortalama. Hisseye baktığımız zaman arkadaşlar hisse düşerken ciddi bir hacim oluşum var. Hissede pek de yani itibar edilecekmiş gibi durmuyor şu aşamada. Yani da cümleyi yanlış kurdum belki. Ee, çok da almak isteyenler yokmuş gibi duruyor diye söyleyelim arkadaşlar. R S I'ye baktığımız zaman R S I'de bir pozitif uyumsuzluk var. Bir tepki hareketi gelme olasılığı var şu bölge için ve gelmiş diyoruz arkadaşlar.
Onun dışında açıkçası hissenin çok da beni alın beni alın beni alın, e, al benisi fazla olan bir hisse gibi gözükmüyor. Yani genel görüntü bu arkadaşlar. Ha şu bölgede bakın tekrar söyleyeyim. Şu bölgede şöyle bir durum olduğunda hacim de arkadaşlar şöyle iyice artmaya başladığında ve şuradaki tepe noktalarına geçtiğinde bakın şurada iki tane tepe noktamız var. Burası da kaç liraymış hemen onlara söyleyelim. Kabaca elli dört liranın üzerine. Bunun üzerine hacimli bir şekilde geçtiğinde arkadaşlar o zaman belki bir şeyler olabilir deme şansımız var ama şu aşamada sağından baksam bir şey göremedim. Solundan baksam bir şey göremedim arkadaşlar. Mevcut duruma göre bunu da söyleyeyim. Yani çok da açıkçası grafiği benim alabilecek, e, alabileceğim tarzda bir grafik değil. Aşağıda kırk dört kırk beş lira arkadaşlar ve kırk iki lira e, köprüden önceki son çıkış, bunu da belirtelim. kırk üç pardon kırk iki lira doksan iki kuruş köprüden önceki son çıkış. Bu noktanın altına inerse yani e, ciddi bir geri çekilme görme şansımız olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yukarıda da bahsettiğim gibi arkadaşlar elli dörtün üzerine atarsa e, o zaman belki olumlu bir şeyler düşünebiliriz. Şimdi G D'ye baktığımız zaman arkadaşlar bir bayrak flama formasyonu sanki biraz bozmuş gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü. Baktığımız zaman şöyle bir görüntü. Yani hisse açıkçası arkadaşlar biraz aşağı inmiş gibi gözüküyor. Şimdi aşağıdaki fiyat desteklerimizi söyleyelim. altı yetmiş yedi ve köprüden önceki son çıkış altı on dokuz diyelim. altı on dokuzun altında arkadaşlar üç seksen beşin kapısı açılma ihtimali var. Hissede Bollinger Bandı daraldığı için sert bir hareket gözükme arzusu, arzusu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İnşallah olumlu yönde neticelenir. Ama şu aşamada arkadaşlar yani bayrak formas, bayrak flama formasyonunu bozmuş. Bollinger Band daralmasının sonucunu beklemek lazım. Burada eğer yukarı çıkarken hacim artarsa ve sekiz altmış birin üzerine atarsa arkadaşlar o zaman tadından yenmez diye söyleyebiliriz. Tekrar söylüyorum, aşağıdaki yaklaşık altı seksen beş civarı ve köprüden önceki son çıkışta altı lira sıfır beş T L civarı arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken aşağıdaki destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar takip edilebilir. Ha, yukarıda arkadaşlar az önce bahsettiğim sekiz lira elli kuruş civarının üzerine atarsa on lira seksenlerden bahsetme imkanımız olur. Yani bunun üzerine atma imkanımız olabilir diye düşün. Çünkü bayrak formasyonun gereği olarak da arkadaşlar kabaca hissenin on dört lira kadar gitme potansiyeline sahip deme şansımız olabilir ama dediğim gibi ilk önce arkadaşlar yukarı yönlü bir tepki hareketi görmek lazım ki hacimiyle beraber o zaman bir şeyler söyleyebiliriz. Şimdi gelelim buradan arkadaşlar e, neydi bunun ismi? Derlüks Yatırım Holding. Şimdi Derlüks Yatırım Holding'de bakın Bollinger Bandı'nda bir daralma var. Bu tepki hareketi doğurma ihtimali oldukça fazla. Hisse bir defa arkadaşlar daha önceki dip noktası olan yirmi bir lira kırk dört kuruşun altına indi. E, kaça kadar inmişti hemen bakalım. yirmi lira seksen dört kuruşa kadar inmişti. Şimdi hisse baktığımız zaman da en son kapanışı yirmi doksan dördü görüyor. Şimdi hissede bir daralma var. Bollinger Bandı daralması. Bollinger Bandı daralmasında yukarı ve aşağı sert yönlü hareketler yaklaşıyor gibi gözüküyor. Burada dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Yani burada stop loss'larımızı iyi, yani zarar kes noktalarımızı iyi belirlememiz lazım. Olayken ben genelde böyle durumlarda yüzde beş zarar gördüğümü sat diye genelde kendime emir veriyorum. Aklınızda bulunsun. Hisse arkadaşlar yirmi iki lira yirmi dokuz kuruşun üzerine atarsa biraz rahatlayabilir ama yirmi dört yetmiş yedinin üzerine atarsa daha da rahatlayabilir. Onu söyleyelim. Şu anda hacim yetersiz. Hisseye baktığımız zaman arkadaşlar bir omuz baş omuz formasyonu da yapıyormuş gibi gözüküyor. Bakın şu hareket, gerçi küçük bir hareket ama hani şu arkadaşlar bakın şurada bir, yani net olmasa da bir de şöyle bir şey yapmamız var mı arkadaşlar bilmiyorum ama şu hareketi yaparsa biraz hani e, dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir hareketi yapması bizi biraz sıkıntıya sokma ihtimali var. Çok simetrik bir hareket değil ama neticede arkadaşlar böyle bir görüntü de dikkatimizi çekmedi değil. Şimdi bunun dışında arkadaşlar hemen şöyle Bollinger bandının dışında şu fiyatı gizleyelim. Ben şunu da bir silelim arkadaşlar. Bakalım şeyde ne gözüküyor arkadaşlar. Hemen fiyatta R S I arasında bir uyumluluk var mı? Fiyatla R S I arasında arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk bariz bir şekilde belli. Bakın fiyat yukarı çıkarken şu bölgede arkadaşlar rahat anlatalım. Hemen şöyle çizemedik ama şuradan doğru çizeceğim şimdi. Şöyle bakın arkadaşlar R S I yukarı doğru çıkarken hacmi gizleyelim daha rahat görürsünüz. R S I yukarı çıkarken arkadaşlar aynı dönemde bakın şu bölgede, hatta şuradan diplerine başlayalım. Bakın şöyle bir aşağı yönlü bir hareket, bir pozitif uyumsuzluk da karşımıza çıkarabilir. Pozitif uyumsuzlukta genelde arkadaşlar yukarı yönlü sert hareketler görebiliyoruz. Onu da aklımızda bulunsun. Yani formasyonlar bu şekilde. Ha dediğim gibi böyle bir hisse elimde olaydı arkadaşlar yüzde beş veya yüzde altı civarında stop loss zarar kes noktası belirlerdim. Riski ancak o şekilde üzerime alabilirdim. Onun dışında yani yüzde beş yüzde altının altında olduğum zaman ben genelde satardım arkadaşlar böyle durumları. Ama bana göre arkadaşlar bir tepki hareketi ne yapar? Olumlu olma ihtimali biraz fazla. Ha, ne yapar arkadaşlar? Bakın böyle küçülüyor. İyi bakın şu hareket gelir. Şöyle olur, şöyle olur, şöyle olur diye düşünebilirsiniz. Yani bir sonraki hareket belki de şunu yaptıktan sonra şöyle bir şu kadar çıkacaktır. Tekrar geri gelecektir ama şu aşamada e, ben bu formasyonun son çizdiğim şekillerin daha olma ihtimalini fazla görüyorum arkadaşlar. Ama tabii benim dediğim yüzde yüz olacak diye bir durumda söz konusu değil. Tamamen kendi takdiriniz arkadaşlar. Ben bütün formasyonları paylaştım. Gelelim İş G Y O'ya arkadaşlar. Bunu hemen bakalım, şu Bollinger'i bir koyalım nedir ne değildir diye. İş G Y O'da arkadaşlar bakın destek noktasına bir dokunmuş, kaçmış on dokuz doksan dört ve on dokuz yetmiş dokuzda bunun altına inmiş gibi gözüküyor. Şimdi daha önce de inmiş ama arkadaşlar yukarı destek noktası üzerine çıkmaya çalışmış. Şimdi hisse arkadaşlar burada şuradaki zirve noktasını geçmeye çalışıyor. Gördüğümüz kadarıyla neresi hemen şunu çizelim, bakın şuradaki arkadaşlar yirmi iki lira yirmi dört noktasını geçmeye çalışıyor. Hisse yirmi iki nokta yirmi dördü geçtiği zaman hemen önündeki ilk arkadaşlar direncimiz tekrar kaç çıkacak? yirmi altı lira olarak karşımıza çıkacak. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Hisseler arkadaşlar aşağıdaki destek noktası zaten tutunuyor. on dokuz doksan dört, onun, onun biraz altına çıkmış. Aşağıda fiyat desteğimizde diğer bir fiyat desteğimiz on sekiz otuz beş, on yedi altmış beş ve aşağıda on altı doksan beş olarak fiyat desteğimiz. Köprü önceki son çıkışta on dört yirmi dokuz. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi şu bölgede arkadaşlar fiyat artarken hacmin artması bizim için olumlu.
Düzeltme yapması da gayet olumlu arkadaşlar ama şimdi yapacağımız işlem şunun arkadaşlar, az önce bahsettiğim destek olan on sekiz otuz altının altına indiğimiz zaman iki defa düşünmek lazım. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Çünkü bunun altında destekler on yedi altmış üç ve arkadaşlar on altı doksan altı devreye girer. Hani risk alıp almamak sizin elinizde. Yani genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ha buradan ben şöyle diyeyim arkadaşlar, kendi adıma konuşayım. Yani hisse şurada ciddi bir hacme yukarı doğru kırarsa bir önceki tepeyi de yirmi altı ile gidip hızlı bir şekilde yukarı çıkarıp daha da yukarı doğru gitme potansiyeline sahip. Ama dediğimiz gibi şu on dörtlü seviyelerin altına inerse ki ciddi sağlam bir destek burası. Bakın onu da söyleyeyim, nereden geliyor? Şuralardan geliyor arkadaşlar. Bakın şurası on üç seksen altı mı diyelim artık, neyse. on üç elli beş arkadaşlar. on üç elli beşin sağlam bir destek. Şurası iki bin yirmi dörtten gelen bir destek arkadaşlar. Bunun altına kırarsa yani kaçacak yeriniz e, <laughs> dikkat etmekte fayda var. Öyle söyleyelim. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde. Dediklerim arkadaşlar, yorumlarım hiçbiri alt tut sat tavsiyesi değildir. Kendi risklerime göre değerlendirmemdir. Siz de arkadaşlar kendiniz baktığınız zaman takasına, onun dışında haberlerine baktığınız zaman kendi fikirlerinizi elde edin. Kendi değerlendirmenizi diğer indikatörlere göre de yapmaya çalışın. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.